Ya şu son 2 gündür yaşanan skandala bakın ya. KPSS değil mi? KPSS. ÖSYM denen bir yer var, ÖSYM. ÖSYM. Herhalde adı şöyle. Önceden soruları yayma merkezi herhalde. ÖSYM değil mi? Önceden soruları yayma merkezi. Ya biz partiyi kurduğumuz ilk gün açıkladık. Dedik ki biz mülakatı kaldıracağız dedik. Çünkü siz mülakatta torpil yapıyorsunuz arkadaş dedik. KPSS'de ya 85 alıyor, 90 alıyor, 95 alıyor, mülakat diyorlar. Niye? Senin galiba siyasi görüşün bize yakın değil. Niye? Sen ülkenin galiba falanca bölgesindesin. Yazık ya. Sen bu ülkenin vatandaşıysa eşit vatandaş olarak devletle vatandaşı aynı samimiyette bir araya getirmek zorundasın. Haklıya hakkını vermek zorundasın. Onun için dedik ki biz mülakatı kaldıracağız. Ama öyle anlaşılıyor ki bunlar kurumsal yapıların tamamını çökertmiş ya. Böyle bir şey olur mu ya? 20 tane soru bakıyorsun, bir tane dershane midir, kurs mudur, bir tane yayın organı var. Onun içindekilerin aynısı KPSS'de soruluyor. Böyle bir şey olur mu ya? Dün çağrı yaptık bakın. Mustafa Bey burada, Eğitim Politikaları Başkanımız. Dedi bir an önce bunu acil açıklığa kavuşturun dedi, açıklığa. Bir an önce çözün bunu dedi. Bu nedir ya? Ayıp bir şey dedi. Hemen ne yaptık? Suç duyurusunda bulunduk DEVA Partisi olarak, suç duyurusunda. Ayıp bir şey dedik ya. Şimdi ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Bugün açıkladılar. KPSS sınavını yenileyeceğiz. Ücret de almayacağız. Ya bir dakika. Sadece ücret değil ki. O sınava girmek için vatandaşımız masraf etti. Gitti başka şehre gitmek zorunda kaldı belki. Bu yeter mi? Yetmez. Sen bu kadar insanı mağdur ettiysen bir de bunu tazmin etmek zorundasın. Para almam demek yetmez. Kim gitti vakit harcadıysa, bir gününü harcadıysa, para harcadıysa devlet tazminat da ödemek zorunda. Para almayacağım yetmez. Cezasını ödemek zorunda ki akılları başlarına gelsin ya. Böyle bir şey olur mu?